Merhaba arkadaşlar, Mevsimler Nasıl Oluşur? İkinci videomla karşınızdayım. 21 Haziran tarihine bakalım. İlk önce Kuzey Yarımküre'de yaz mevsiminin başlangıcıdır. En uzun gündüz ve en kısa gece yaşanır. Güneş ışınları bu tarihte en büyük yani dik açıyla düşer. Güney Yarımküre'de ise kış mevsiminin başlangıcıdır. En uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Güneş ışınları en küçük açılarla yani eğik bir açıyla düşer. Ülkemiz ise Kuzey Yarımküre'de bulunmaktadır. Kuzey Yarımküre, Güney Yarımküre, Kuzey Yarımküre'de bu tarihte güneş ışınları dik açıyla almış. Güney Yarımküre ise eğik bir açıyla yani küçük açılarla almış. 23 Eylül. Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsiminin başlangıcıdır. Güney Yarımküre'de ise ilkbahar mevsiminin başlangıcıdır. Güneş ışınları her iki yarımküreye aynı açılarla gelir. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Dünya güneşten bakıldığında sağa yatıkmış gibi görünür. Gece ve gündüz süresi eşittir. Güneş ışınları ekvatora dik bir açıyla düşüyor arkadaşlar. Bakın her iki yarımkürede geliş açıları birbirine eşittir. Bu tarihte. Gece ve gündüz süreleri de eşit 12 saat. 21 Aralık tarihine bakarsak Kuzey Yarımküre'de kış mevsiminin başlangıcıdır. Güneş ışınları en küçük açılarla yani eğik olarak düşer. Güney Yarımküre'de ise yaz mevsiminin başlangıcıdır. Güneş ışınları en büyük açılarla dik olarak düşer. Bakın güneş ışınları Güney Yarımküre'ye daha dik bir açıyla düşüyor. Kuzey Yarımküre ise daha eğik bir açıyla düşüyor. Kuzey Yarımküre'de en uzun gece, en kısa gündüz yaşanır. Güney Yarımküre'de ise en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. 21 Mart tarihine bakarsak, Kuzey Yarımküre'de ilkbahar mevsiminin başlangıcı, Güney Yarımküre'de ise sonbahar mevsiminin başlangıcı. Güneş ışınları her iki yarımküreye aynı açılarla gelir. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Dünya güneşten bakıldığında sola yatıkmış gibi görünür. Bakın güneş ışınları ekvatora tam dik bir açıyla düşüyor ve her iki yarımkürede geliş açılar eşit. Gece ve gündüz süreleri de eşittir 12 saat. 21 Mart tarihinde Kuzey Yarımküre için ilkbahar mevsiminin başlangıcıdır. Dolayısıyla bu tarihi başlangıç tarihi kabul edersek saat yönünün tersine doğru gidildiğinde mevsimleri biliyoruz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış şeklinde gider.
21 Mart ile 21 Haziran arasında kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede ise sonbahar mevsimi yaşanır. 21 Haziran ile 23 Eylül arasında ise kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanır. 23 Eylül tarihi ile 21 Aralık arasında ise kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ise ilkbahar mevsimi yaşanır. 21 Aralık ile 21 Mart arasında ise kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede ise yaz mevsimi yaşanır. Mevsimlerin oluşmasında iki olay etkilidir. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Birincisi dünyanın güneş etrafında dolanması, yani dünyanın yıllık hareketi. İkincisi ise dünyanın dönme ekseninin eğik olması. 23 dakika 23 derecelik bir eğiklik olmasıdır. Bu eğiklik mevsimlerin oluşmasında etkilidir. İki tane sebep var. Unutmayın. Tekrar ediyorum. Birincisi dünyanın yıllık hareketi, ikincisi ise dünyanın eksen eğikliği. Önemli bir bilgiyi daha aktaralım. Dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesi mevsimlerin oluşumunun üzerinde etkisi yok. Bunu unutmayın. Bu önemli. Dünyanın güneşe olan uzaklığı mevsimin oluşmasına etkili değildir arkadaşlar. Neden değildir? Çünkü dünyanın güneşe en yakın olduğu tarih 3 Ocak'tır. Fakat kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Yakın olsaydı kuzey yarımkürede yaz mevsimi de yaşanırdı ama 3 Ocak'ta kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. Dünyanın güneşe en uzak olduğu tarih ise 4 Temmuz'dur. Fakat kuzey yarımkürede bu tarihte yaz mevsimi yaşanıyor. Yani dünyanın güneşe yakınlık ve uzaklıkla mevsimlerin oluşmasına etkili değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şunu da unutmadan söyleyelim. Dünya güneş etrafında dönerken bu eğiklikten dolayı kuzey ve güney yarımküre farklı zamanlarda farklı ışık alır. Yani fazla ışık alan yarımkürede yaz, az ışık alan yarımkürede ise kış mevsimi yaşanır. Bir sonraki videoda birim yüzeye düşen enerjiyi aktaralım.